Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dirt Rally 2 oynayacağız. Evet, şimdi Events'e giriyoruz arkadaşlar. Burada kariyer rally oynayacağız ve biraz para kazanacağız araba satın almak için. Ve bizim arabamız bu, yarışacağımız araba bu. Daha önceden yarıştığım için bu arabada hasarlar mevcut. Şimdi o hasarları tamir ettirelim. Şu an ücretsiz tamir ediyor. Arabanızdaki hasar daha sonraki bölümlere de kalıyor. Her event 4 bölümden oluşuyor ve genel sıralamaya bakılacak.
Start 6 left, opens of a crest, into 6 right long of a good luck.
Evet arkadaşlar, yuvarlığa basıp el freni indiriyoruz ve geri sayım başlıyor.
5, 4, 3, 2, 1, go.
Geri sayımdan önce eğer çıkış yaparsanız 10 saniye ceza yiyorsunuz.
6 left, opens of a crest. Into 6 right long of a crest.
Her turnuva 4 yarıştan oluşuyor.
Into 6 left. And 6 right long, opens of a crest, 50, 4 left.
Yarış sıralaması ve genel klasman var. Önemli olan genel klasman.
Into don't cut, 3 right long of a crest.
Yarışları da tekrar yarışabilirsiniz eğer kötü bir sonuç alırsanız.
Keep right over 40, 3 left.
Fakat 5 hakkınız var.
Into 2 right, very long, past junction.
4 yarış boyunca 5 hakkınız var.
Opens 30, 3 right,
Yapma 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 ya.
3 right, 30, cut 4 left of a crest.
4 saniye ceza yedik.
Keep middle over 150, caution, 4 left of a crest, narrow, 30, keep middle of a crest, 50, 5 left, and 6 right, 30, 6 right, opens, keep middle of a crest, into keep right into 4 left, 150, 4 right, into slow, 6 left 30, turn unseen, 1 right. Opens 100, turn unseen square left.
Evet, şu U dönüşlerini de yapsak yarışları gerçekten daha iyi sıralamalarda bitirebiliriz.
60. Turn 1 left. Opens 3 long. Sudden turn 2 right, 80. Turn 1 right long over double junction.
Buralar çok dönemeçli.
Opens into 6 left long, tightens, turn hairpin left. Opens flat of a crest long, 30. 6 left, and turn 4 right, 40. 6 right of a crest, slow 50, turn very tight hairpin left. 30. 4 right long, opens 90.
Evet, sola dön, sola dön, sola dön, evet. Devam et.
4 left long, tightens, 200.
Sağ üst köşede sıralamayı görebiliyorsun arkadaşlar. Sıralama değişince gösteriyor.
Flat left of a crest, past junction, 200. Slow, turn unseen, 1 right. Into 5 left long, opens and crest. Into 6 left, 50.
Şimdi ikinciliğe geldik. Ama ceza puanı eklenmemiş hali bu.
Jump, 4 right long, 80. Crest into 6 left long, tightens 4. To keep middle of a jump, 80. Turn 3 right,
Aman takla makla atma, az kaldı, az kaldı, hadi.
100.
Az daha gayret.
Turn unseen, narrow 4 left of a crest jump, opens long, 6 left over double jump, to cut 5 right,
Yolu öyle bir yapmışlar ki iki taraflı. Yani hangisine gideceğinizi şaşırıyorsunuz bazen.
to keep left of a crest and keep middle of a crest 50, over finish, cut 6 left long to stop.
Bakalım kaçıncı olduk? 5 diye gösteriyor.
That stage was tough, but it felt fast.
Evet, 5. sıradayız. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.